Merhabalar, Delta S X iki P L C kullanarak analog giriş çıkışların konfigürasyonu nasıl yapılır buna bakacağız. İlk önce hesap makinemizi açıyoruz. Standart moddan programlayıcı modu alıyoruz. Binary seçip ikinci keypad'i alıyoruz. Sonra konfigürasyon tablomuzu açıp buradan sıfır ve üçüncü bitlere bakıyoruz. sıfır ayarladığımız bitler voltaj, bir olarak ayarladığımız bitler akım olarak ayarlanıyor. Ben analog girişlerimi akım olarak kullanacağım için bir yazacağım. Her bir kanal için bir yazıyorum. dört kanalımı da analog girişimi akım olarak ayarladım. Şimdi dördüncü ve beşinci bitlere bakıyorum. İki analog çıkışı da akım olarak ayarlamak istediğim için dört ve beşinci bitlerimi de bir olarak ayarladım. altıncı ve yedinci bitler herhangi bir şekilde belirtilmediği için onları boş bırakıyorum. sekiz ve on birinci bitler, sekizden on bire kadar olan bitlerse benim analog ölçüm aralığımı gösteriyor. Yani eksi yirmi miliamper ile artı yirmi miliamper arası mı ölçüm aralığım olacak, yoksa dört ile yirmi miliamper arası mı olacak? Ben burada eksi yirmi ile artı yirmiyi seçeceğim. İleriki uygulamada bunun önemini göreceksiniz. O yüzden dört kanalı da sıfır olarak işaretleyeceğim. dört kanalımda her bir kanal için sıfır olarak bırakıyorum burayı. on ikinci ve on üçüncü bitim analog çıkışlarımın aralığı sıfır yirmi mi yoksa dört yirmi mi olacak? bir yaparsam dört yirmi miliamper olacağından dolayı on iki ve on üçüncü bitimi bir olarak ayarlıyorum ve konfigürasyonumu burada tamamlıyorum. Burada elde ettiğim heksadesimal sonuç otuz üç F olarak çıktı. Şimdi ben bu değeri I S P Soft aracılığıyla P L C'ye yükleyeceğim ve konfigürasyonum tamamlanmış olacak. Buradan hemen yükleyelim. P L C aktif olduğu zaman benim konfigürasyonum da tam D bin yüz on beş olduğundan dolayı bunu buraya yazıyorum. Heksadesimal olarak yazacağımdan ötürü on altılık tabanda diyorum. Bulduğumuz sonuç otuz F, otuz üç F. Bunu buraya yazıyorum ve P L C'ye yüklüyorum. <clears throat> Burada driver hatası aldık. Bu vesileyle size driver kurmayı da gösteriyorum. Buradan yeni cihaz ekliyorum. Şu an U S B kablosuyla bağlıyım S X iki P L C'ye. Burada zaten gördü. OK dedim. Haberleşme ayarlarından driver biri seçeceğim. Driver biri seçtim. OK dedim. Tekrar online oluyorum.
Şu anda konfigürasyonu P L C'nin içine aktardık. Bundan sonraki videoda analog kanalların nasıl okunacağı, nasıl işlem yapılacağı hakkında bilgi vereceğim. Buradaki önemli not, biz şu an S X iki P L C'nin üstündeki analog giriş çıkışların konfigürasyonunu gösterdik. Eğer ki dışarıdan başka modül takarsanız onların konfigürasyonu daha farklı. Onu başka videolarda anlatacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.